Hep, hepinize merhabalar arkadaşlar. Brawl Stars Squad Busters kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars kartı açacağız. İlk defa yapacağız. Şöyle. Şöyle durun. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kart gördüğünüz gibi böyle böyle daha rahat. Şimdi kartı açıyoruz. Bu arada ben bu kartı açarken siz de kan Brawl Stars Squad Busters kanalına abone olup like atmayı unutmayın bakalım. Şöyle arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Colt'la Cordelius çıkıyor. Colt'la Cordelius'u bir kenara alalım. Sonra Bibi ile Belle çıkıyor. Bunları da bir kenara alıyoruz. Evet, eğer arkadaşlar kart serinin devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Oy. Bunların isimlerini yanlış yazmışlar arkadaşlar. Buraya Rosa yazmışlar. Buraya da Rico yazmışlar. Ama bu R T, bu da Ro Rosa. Gördüğünüz gibi. Hiç bana da R T çıkmamıştı ha. İyi oldu.
Arkadaşlar bu arada ben de geldim.
Evet.
U I V Çok güzel arkadaşlar.
Oo. İvle Ems. Hiç İvle Emz'im de olmadı.
Bununla ben bakacağım. Ve uçak.
Chuck ve Colette. Bu bende olmuştu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şöyle kartları göstereyim. Chuck, Colette, Ems, Eve, Rosa, Artie, Belle, Bibi, Colt ve Cordelius. Hala Brawl Stars Squad Busters kanalına abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.